Ahmet meditasyonun tam olarak neye işe yaradığını anlayamıyor. O yüzden meditasyon yapmıyor. Her seferinde meditasyonun ne kadar önemli olduğunu duyuyor ve kendi için işe yaramadığını söyleyip sinirleniyor. Ahmet gibi olmayın. Adonis. Adonis her Allah'ın günü meditasyon yapıyor. İlk meditasyona başladığında kafası karışmıştı. Ama ilk başladığında o kadar da mantıklı gelmesine gerek olmadığını düşündü. Ve meditasyonu hayatının bir parçası haline getirdi. Ve bunun sayesinde hayatı değişti. Meditasyon, kişiselgelişimin en kritik, en önemli, en kuvvetli silahı, en önemli parçası. Meditasyon yapmadan zihnindeki o iğrenç sesleri susturamazsın. Neden meditasyon yapmalısın? Çünkü şu günlerde TikTok'ta, Instagram'da, Snapchat'te, Twitter'da gördüğün o milyonlarca iğrenç kısa içerik beyninin odak süresini, odak kasını kısaltıyor. Çünkü şu günlerde içerikler çok kısa. TikTok'a giriyorsun, içerikleri kaç? iki saniyede bir tüketiyorsun. iki saniyede bir. Beynine diyorsun ki tamam, bundan sonra öğrenme becerimizi iki saniye birle kısıtlayacağız. Beynin her şeyden önce bir makinedir ve sen makineyi nasıl yontarsan o şekilde gelişmeye, o şekilde büyümeye çalışır. Ve sen beynine eğer tamam bundan sonra öğrenme kabiliyetimizi iki saniyeyle kısıtlıyorum kanka dersen o şekilde büyümeye ve çalışmaya devam eder. Aynı şekilde pornografinin nasıl beyninin ön lobunu küçülttüğü gibi, ki izlemediysen o videoyu izle, gayet mükemmel bir nofap rehberi yaptım. Aynı şekilde kısa içerikli videolar, işte Twitter'da o sıfır nokta beş saniyede gördüğün ve kaydırdığın her şey, haberlerde izlediğin şeyler, hepsi kısa şeyler, hepsi beyninin odak kasını dejenerasyona uğratan şeyler. O yüzden meditasyon yapmalıyız. Meditasyon bu kası geliştiriyor ve bu şu günlerde çok kuvvetli, çok önemli ve değerli bir şey ve kimse yapmıyor. Kimse farkında değil. Annenle ya da arkadaşınla önemli bir konu hakkında konuşurken aklın bir yanda konuşmanın dışında başka bir düşünceye daldığı oldu mu? Sonra yirmi saniye sonra fark ediyorsun. Aa kanka ne diyordun ya diyorsun. İşte bu yüzden odak süren iğrenç. Çoğu kişi farkında değil ama herkesin, hepimizin odak süresi berbat. Berbat durumda. Kimse düzgün bir şeye oturup kafa yoramıyor, yoğunlaşamıyor. Çünkü içindeki şeytani sesleri durduramıyorlar, bastıramıyorlar. Çünkü o kadar ileri gittiler ki, kasları o kadar zayıfladı ki. Hiç kitap okuyor musun bilmiyorum ama eğer okuduysan bir satır, iki satır okuyorsun. Sonra aklın konunun veya kitabın dışında başka bir yere gidiyor. Bunu yaşadın mı hiç? Sonra en başa yeniden dönüyorsun. Meditasyon yaptığında bu özellik azalıyor. Bu ne kadar değerli bir şey biliyor musun? Aynı şekilde derin bir konuşma yaşadığında ailenle veya başka bir arkadaşınla, belki de o an canını almak isteyen bir arkadaşın var. Ve sen onunla düzgün bir şekilde oturup beş dakika muhabbet edemiyorsun. Çünkü aklın başka yerlere kayıp duruyor. Meditasyon bu kadar önemliyken neden bir şans vermiyorsun? Belki de şans verdin ve senin için değil, belki de senin için işe yaramıyor. Yanlış.
Eğer meditasyonu yapıp başaramadıysan bu senin başarısız olduğunu göstermez. Sadece her şey seviyeyle alakalı. Her şey bir level aslında. Her şey. İlk LoL'e başladığında nasıl berbattın ve üç yıl boyunca bağımlı gibi oynadıktan sonra çok iyi hale geldin. Bak LoL'de level atladın. Gerçek hayatta da level atlayacaksın. Gerçek hayattaki alışkanlıklarda da level atlayacaksın. Spora ilk başladığımızda bok gibiydik. Şimdi level atladık. Aynı şekilde basket veya futbol oynamaya ilk başladığımızda ya da ip atlamaya ilk başladığımızda veya boksa ilk başladığımızda berbattık. Ama level atladık. Her şey level'da bitiyor ve level'ı en iyi kasmanın yolu o şeyi oldukça çok yapmaktan geçiyor. Eğer depresif biriysen, eğer kafanın içindeki düşünceler yedi yirmi dört aklını bulandırıyorsa sana yalvarıyorum. Lütfen meditasyona başla. Ve bu o kadar da zor bir şey değil. Sadece YouTube'dan ya da telefonundan ya da git, git bir tane rastgele meditasyon uygulaması indir. Eğer İngilizcen varsa ben Medito'yu öneriyorum. Ben onu şu anda iki buçuk yıldır falan kullanıyorum. Tabii iki buçuk yıldır düzenli kullanmıyorum ama son zamanlarda yapmaya başladığım için bu bütün bu meditasyon bilgisini seninle de paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten kuvvetli ve değerli bir şey. Bir, bir tane meditasyon uygulaması indir. Yani ben Medito dışında başka bir şey bilmiyorum. İngilizcen varsa git onu indir. Orada günlük kısımdan bir tane süre seç. üç dakika var, beş dakika var, on dakika var. Şimdilik üç dakikayla başlamanı öneririm. Çünkü ben bile şu anda üç dakika yapıyorum. Ama bunu zamanla beş, on, yirmiye de çıkaracağım ve on aslında çok ideal bir zaman dilimi. Neyse, git indir bir tane abi uygulama. Sonra orada denilenleri yapabildiğin kadar yapmaya çalış. Bundan daha iyi bir taktik yok. Ya da aynı şekilde eğer uygulama yoksa telefonunda bir tane sayaç aç ya da internetten bir tane sayaç aç, fark etmez. Ve süre bitene kadar odaklandığın şeye bütün odağını vererek odaklan. Evet, birazcık çok fazla odak dedim ama sonuçta bu yani odaklandığın şeye bütün odağını vererek odaklan süre bitene kadar. Yani bu ne olur? Meditasyonda en basit odaklanacağın şey nefesindir. Bu hava olur, sesler olur, işte dışarıdaki uçan kuş olur. Şu anda yaşanan her şeye meditasyon yapabiliriz. Şu an misal meditasyonun diğer ismi farkındalık, yani mindfulness. Anda olmak, anda kalmak, şu anı fark etmek, farkındalık. Yani şu an yaşanan her şey için yapabiliriz bakın. Şu anda göğsüme odaklandım çünkü hava oradan girdi ve oradan çıktı. Bir farkında, bakın bu bir one, one mindful breath. Yani bir farkındalık, yok nasıl çeviririz ama bir farkında, yani farkında olarak aldığım bir tane nefes düşün. Tamam, bunu böyle çevirebiliriz. One mindful breath. Yani olabildiğince mindful şeyleri yapmanız, yapmamız lazım. Yani olabildiğince, yani bunu ben yapıyorum bak. Bunu ben yaptım şu anda. Hani beynim rastgele böyle yaparken olmadı. Ben kontrol ettim ve bütün odağım oradaydı. Meditasyon da böyle. Şu anda yaşanan şeyleri yapabiliriz. Misal daha demin dışarıda köpek havladı. Ona odaklanabilirim ya da bir ses çıkıyor sağdan soldan. İşte ne bileyim bilgisayarımda kasanın bir ses çıkıyor. Sadece ona odaklanacağım ama nefes her zaman en iyisidir ve her yerde nefesi görürsün meditasyon konusu geçtiğinde. Çünkü nefes her zaman en iyisidir abi. Her yerde yapabilirsin. Şimdi gelin aktif bir meditasyon yapalım. Ne yapalım? Şimdi nefesi yaptık. Gelin şöyle bir şey yapalım. Ellerinizi birbirinize sürtün. Baş parmağınız ve işaret parmağınızı şu anda benim gibi birbirine sürtün ve sadece buna, buna odaklanın. Buna odaklan. Benimle beraber yap.
Bütün odağını sadece baş parmağın ve işaret parmağını sürtmene odakla. Oradan çıkan sesi, ısıyı, hareketi, kuvveti, sürtünmeyi. Ve farkında olmadan aklım mideme gitti. Aklım dışarıdaki sese gitti. Aklım dün beş bin tane kaydırdığım TikTok'a gitti. Ve burada aklımızın dağıldığı kısımda birazcık negatif düşünüp aa abi yine aklım gitti, beceremiyorum bu işi diyebiliriz. Ama bu kısım çok önemli. Çünkü aklımız dağıldığında aklımızı yeniden, pardon odağımızı yeniden odaklandığımız şeye getirme şansı doğuyor bize. Yani evet, buna odaklanıyordum. Sonra aklım yukarıdaki işte ne bileyim kreatine falan gitti. Sonra bu çok güzel bir şey. Bu çok değerli bir şey aslında. Çünkü ne zaman aklımız odağımızdan şaşıp başka bir yere gitse odağımızı yeniden konsantre edebileceğimiz bir zaman aralığı yaratıyor bize. Ve bu çok önemli bir şey. Çünkü işte buyurun meditasyonun dört işlemi. Şimdi ekranda sağ alt kısma bakın. Anda olmadığını fark etmek. Bu kısım odağımızın odaklandığımız şeyler dışına kaydığı evresi. Yani nefesini takip ederken aklına birden başka şeylerin gelmesi, duyduğun bir korna sesi veya kötü bir kokudan rahatsız olman vesaire. Anda olmadığını fark etmek. Mevzuya buradan başlayacağız. Yani daha demin yaparken bir anda aklın işte dün yediğin yemeğe ya da işte karnının ağrımasına vesaire gittiyse bu aslında çok değerli bir şey. Çünkü aklımızı ve odağımızı yeniden odaklandığımız şeye, nefesimize yönlendirdiğimizde bu meditasyon için olan kasına artı bir tekrar yapmak demek. Artı bir rep, yani İngilizce artı bir rep burada hani plus one bicep curl falan derler. Yani o rep tekrar demek abi. Ben onu öyle çevirdim. Çünkü hani bu aynı spora gidip bir kere işte dumbbell kaldırmak gibi. Bir tekrar dumbbell kaldırmak için ama beynin için. Mantıklı geldi mi? Yani evet, buna odaklanıyorsun. Bak burayı dinle. Buraya odaklandın, tamam mı? Sonra odağın işte ne bileyim başka bir yere gitti. Sonrasında bu çok değerli işte. Bu odağın yeniden başka bir yere gittiğinde burası çok önemli. Çünkü odağını yeniden şu anda buna verdiğin anda artı bir tekrar arıyor. Beyninin meditasyon için gelişen kası için beyninin odak kasına artı bir tekrar kasmış oluyorsun. Level atlıyorsun. Anladın mı? Ve level nasıl artardı? Pratikle. Daha çok oynamakla o şeyle. Anladın mı? Bu çok değerli. Yani ne zaman nefesine odaklandın? Aklın karnına gitti ve bunu fark ettin. Bu fark etmek çok değerli. Bu çok önemli bir şey. Yani bunu altını çize çize söylemek istiyorum. Hani o fark etme kısmı çok önemli. Çünkü yeniden odaklandığımız şey, odaklanmamızın sinyalini verecek olan şey o. Sonra karnına odaklandığını düşündün. Artık nefesine odaklanmadığını düşündün ve hemen yeniden nefesine odaklandın. İşte bu beyninin meditasyonla gelişen kası için artı bir şınav, artı bir squat gibi bir şey. Böyle böyle o kası yeniden onarıyoruz, tamir ediyoruz. Yani milyonlarca TikTok ve Shorts izleyerek o odak kasını küçülttün ve şimdi meditasyon ile büyütme fırsatın var. Bak daha demin dışarıdan motor sesi geldi. Odağım dağıldı. Buraya konuşuyordum fakat bir saniyeliğine arkamı döndüm. İşte ne bileyim başka şeyler geldi. Bunun farkına vardım ve yeniden buraya geldim. Hop.
Artı bir şınav eklendi. Öndeyim kanka. Yani anlayacağın her ne zaman odağın kaçtığında ve anda olmadığını fark ettiğinde, odağını yeniden şimdiki ana konsantre olmaya getirdiğinde bunu bir tekrar yapmışsın gibi düşün ama beynin için. Ve dediğim gibi nefesimizden ziyade seslere, görüntüye, işte derimin altında, ayağımın altındaki sıcaklığa, şu anda yaşanan her şeye meditasyon yapabilirim ama nefes her zaman en iyisi ve her yerden hemen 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 nefes çıkar. Gelin bir kez daha yapalım. Baş parmağını ve işaret parmağını birbirine sürt ve buna odaklan. Benimle beraber yap. Ve evet, odağım karnıma gitti. Çünkü daha demin e, birazcık fazla bir şeyler yedim ve şu anda işte orada sindirim yapıyor vesaire vesaire. Yani odağım ne zaman karnıma gitti ve yeniden buraya geldim. Beynim için bir squat. Vallahi şu an Minecraft'a gitti. <laughs> Ne alaka? Evet, yeniden odaklandım. Öndeyim kanka. Level atlıyorum. Yani kısaca bu şekilde meditasyon düşünmemiz lazım. Ve eğer daha önce hiç meditasyon yapmamış biriyseniz size bir dakikayla başlamanızı öneririm. Ve bu bir dakika içinde eğer yeni başlıyorsanız on, yirmi, otuz kere hatalar yapabilirsiniz. Konsantre olmadığınızı, odağınızın şaştığını fark edebilirsiniz. Ve bu çok normal bir şey. Gerçekten çok normal bir şey. Çünkü bilmediğiniz şekilde TikTok'ta zamanlarınızı geçirirken odak kasınızı zayıflattığınızdan haberdardınız. Pardon, haberdar değildiniz. Ve şimdi bunu öğrendiğinize göre zararın neresinden dönseniz kar. Ve eğer TikTok kullanmıyorsan, eğer Instagram kullanmıyorsan veya sosyal medya kullanmıyorsan genel olarak yine odak kasın belki de başka şeyler yüzünden, belki de haberler yüzünden, belki de YouTube'da izlediğin ve videodan videoya sıçradığın yüzünden, yani odağımız bir şeye oturup bir saat sadece o şeye bakmaktansa üç dakikalık, beş dakikalık videolar izlemek yüzünden, bir dakikalık videolar izlemek yüzünden en beteri mahvolmuş durumda. Ve bunu geri getirmenin en iyi yolu meditasyon. Bu kadar önemliyken bu. Bu kadar ya ilişkilerimizde bile meditasyon önemli. Kızlarla olan ilişkilerimizde bile meditasyon önemli. Çünkü kızlar şu anda olan, anda kalan erkekleri sever. Peki konu bir kadınla bağlantı kurmaya geldiğinde meditasyonun ne kadar değerli olduğunu düşünün. Konu bir kızla konuşmaya geldiğinde kafanın içinde bir sürü özgüvensizce düşünce belirebilir ya da rastgele düşünceler belirebilir. Aşırı düşünmeye başlayabilirsin, panikleyebilirsin. Ne bileyim abi kız çok güzel ya, of ne diyeceğim, umarım sıçıp batırmam falan diye milyonlarca düşünce belirebilir zihninde. Ve bu tarz düşünceler kafanın içinde dönerken o kızla bağlantı kurma şansın azalacak. Veya hali hazırda bir ilişkin varsa ve işler daha samimi hale gelmeye ve seks yapmaya başladığınızda o aptal düşüncelerin zihninde belirmesini istemezsin değil mi? Anda kalmayı isterdin. Bu güzel deneyimin tadını çıkarmayı isterdin. Ama maalesef yapamıyorsun çünkü zihninde dönen milyonlarca aktif düşünce, görüntü, ses bunu engelliyor. Meditasyon bu sesleri kısıyor. Meditasyon anda kalmamızı, odak süremizi arttırıyor. Bu bir erkeğin ve insanın kendini spiritüel açıdan yapabileceği en kıymetli şey. Ve şunu da söyleyeyim kanka. Cinsellikte iyi olma seviyeniz anda kalma seviyenizle belirlenir. Ve anda kalma seviyen ne sıklıkla meditasyon yaptığında belirlenir. Şimdi dikkatini çekmeye başladım mı? Ne meditasyon yaparsam sekste daha iyi mi olacağım? Anlat Uğur, tamam dinliyorum ya. Kısaca meditasyon Bütün odağını verebileceğin ve şu anda yaşanan bir şeye odaklamaktır. Bütün zihnimizle belirlediğimiz bir spesifik şeye odaklanacağız ve bu nefesimiz olacak. Ama istiyorsan her şeyi yapabilirsin. Seslere yapabilirsin, ayağının altındaki ısıya yapabilirsin, gökte uçan kuşa yapabilirsin. Yani <laughs> ama nefes her zaman en güzeli. Yani esasen meditasyon yapmanın yolu olabildiğince iyi şekilde nefesimize odaklanmaya çalışmaktır. Şimdi sadece burnuma odaklanacağım. Full odak. Benimle beraber yapın. Şimdi sadece vücudunda nefesine odaklanabileceğin bir kısım seç. Bu karnın olur, göğsün olur, burnun olur. Ben burun yapacağım. Gelin şimdi sadece bu sağ burun deliğine odaklanalım. Odaklan. Bunu birkaç saniye yapacağız. Bundan daha uzun veya daha kısa olabilir. Ve birden bir düşünce belirecek. Rastgele odağını bozmaya yeltenen bir düşünce. Belki düşünce meditasyonun kendisiyle ilgilidir. Belki bu videoyla ilgilidir. Belki tamamen rastgele boktan bir şeydir vesaire. Yani anlayacağın meditasyonun bir noktasında daima kafamıza o an bizimle odağımızın arasına giren bir düşünce olacak. Ve o geldiğinde birazcık kötü hissedebilirsin. Ha, yine odağım bozuldu ya, beceremiyorum bu işi falan diyebilirsin. Ama öyle kesinlikle kendine kızmamalısın. Ve şunu anlaman lazım. Ne zaman odağınla arana rastgele bir düşünce girdiğinde ve bunu fark ettiğinde, yani şu an anda olmadığını, nefesine odaklanmadığını fark ettiğinde bu aslında çok iyi bir işaret. Çünkü bu sana yeniden nefesine odaklanman için bir şans, bir fırsat doğuruyor. Ve bunun sonucunda odağını kaybettiğini fark edip yeniden odağını nefesine getirmen sonucunda zaten meditasyonun kendi amacını yapmış bulunuyorsun. Meditasyonun bütün amacı odağını şu anki ana getirmektir. Benimle beraber söyle. Meditasyonun bütün amacı odağını şu anki ana getirmektir. Ve her zaman bu tarz bir aa doğru meditasyon yapıyordum ve odağım dağıldı tarzı bir uyarıya ihtiyacımız var. Bu işlemi elimizden geldiğince çok yapmamız gerek. Yani ne zaman odağının dağıldığını fark edip ve onu yeniden odaklandığın şeye, nefesine çevirdiğinde ve orada tuttuğunda beynin için bir kere şınav çekmişsin gibi olacak. Beyninin meditasyon aracılığıyla gelişen kası için bir kere squat atmışsın gibi. Mantıklı geldi değil mi? Bu işe ilk başladığında altmış saniye kadar bir sürede yapabilirsin. Git telefondan ya da bilgisayardan bir dakikalık bir zamanlayıcı aç ve süre dolana kadar seçtiğin şeye bütün odağını vermeye çalış. Ve bu işe yeni başladıysan odağını kaybedip on, yirmi, otuz kere yeniden odaklandığın zamanlar olacak. Bu oldukça normal. Başlangıç için bir dakikalık zaman dilimleriyle başla. Daha sonrasında her gün yapmaya başla. Ve şu anda eğer bu önemsiz gözüküyorsa, eğer bir dakikadan ne olacak ya falan diyorsan deme. Zaten mevzu bu. İlk önce küçükten başlayacağız. O kadar basit, o kadar kolay hissettirecek ki ve sonrasında giderek aşırı yüklemeye başlayacağız. Çünkü harbiden dürüst olmam gerekirse günde bir dakikalık meditasyon öyle gün içinde gözle görülür bir değişim yaratmayacak. Konuşmaların bir anda akıcılaşmayacak. İşte dinleme kabiliyetin gelişmeyecek. Ama değiştirecek olan şey bir dakikanın iki dakikaya, iki dakikanın da üç dakikaya dönüşmesi. Ve bir seviye sonra üçler beşe, beşler ona dönüşecek.
Ve yaklaşık iki hafta boyunca her gün on dakika meditasyon yapmaya başladığınız devirde gerçekten faydasını görmeye başlayacaksınız. Ve bazen orada burada bir iki gün yapmadığın günler olabilir. Doğaldır. Herkes yapıyor bunu.
Ama elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Ve bunu mümkün olduğunca tutarlı hale getirin. Çünkü daha iyi sonuçlar elde ederseniz Daha iyi ödüller alacaksınız. Günde on dakika. Günde her gün on dakika tutarlı bir şekilde meditasyon yapmaya başladığınız seviyeye veya yirmi dakika yapmaya başladığınız seviyeye geldiğinde oğlum aslında gayet iyi bir temel atmış olacaksın. Tamam. Bundan sonra hayatımın sonuna kadar on ila yirmi dakika meditasyon yapacağım. Her gün. Ve sonrasında eğer bu şeyi bir adım daha ileri götürmek istiyorsan önereceğim son şey sosyal medyadan bir adım geri çekilin. Bu kadar basit. Ve bunu söylemem garip olabilir. Çünkü söylediğim tavsiyeye uymazsan benim için daha karlı olurdu. Çünkü yaptığım iş sosyal medyada. Ama insanların mental sağlığına dikkat etmesi benim iki üç izlenme kaybetmemden iyidir. Ve hayatını gerçekten değiştirecek bir şey arıyorsan o da elini ayağını bu tarz uygulamalardan çekmektir. Son iki, belki de üç yıldır Instagram'a girmiyorum. Snapchat'im yok, Twitter'ım yok, Telegram zaten yok. TikTok hayatımda hiç indirmedim ve kullanmadım. Discord zaten kapalı ve girmiyorum. Kullandığım tek uygulama WhatsApp ve telefonumun bildirimleri son iki buçuk yıldır kapalı. Evet, sıkıcı bir hayat. Ama eğlenmek saatlerce Reels'larda gezip TikTok'ta milyonlarca dejenere ve pornografik içerik görüp zihnini küçültmekse veya Twitter'da gördüğün negatif şeyler yüzünden mental sağlığından olmaksa kalsın. Ben sıkıcılığı bayağı seviyorum ya. Kısaca işte üstüne basa basa meditasyon yapın dememin sebebi bu. Çünkü meditasyon beyninin odak kasını geliştiriyor. Sana yeni bir alışkanlık kazandırıyor. Hem de zihnine yapabileceğin en iyisini. Düşüncelerini ve iradeni kontrol altına alıyor. Umarım bir gün sen de başlarsın ve bırakmamak için elinden geleni yaparsın. Her gün daha iyi olacak şekilde.
Oğlum buraya kadar izlediyseniz bir abone olun la, kaç saatim yedi bu video.